İlginç bir şey fark ettim burada. Türk erkeklere yazdığımda 10'dan 9'u bana cevap verir, yardım etmeye çalışır. Sorduğumu anlatır. Çok cömert ve kibar insanlar. Ama Türk kızlarıyla kadınları bambaşka. Tabii ki hepsi böyle demek istemiyorum ama çoğu gerçekten çok tuhaf. 10'una yazsan sadece birisi cevap verir. Ve o birisi de çok sert, kibirli, tembel bir şekilde yazışır seninle. Bir şey soruyorsun, hafta boyunca, 2 hafta boyunca cevabı bekliyorsun. Ve o cevabı verdiğinde de çok kibirli bir şekilde yazışır seninle. Burnu havada, sanki kraliçe, duvarla konuşuyorsun sanki. Bu durum beni gerçekten çok şaşırtıyor. Türk erkekleri çok kibar, Türk kadınları çok kibirli. Videomun isminde olduğu gibi Türk kızlarıyla Fransız kızlarını neden karşılaştırıyorum? Çünkü Fransız kızları Türk erkekleri gibi çok cömert ve kibar. Bir şey sorduğum zaman yani cevap vermeye çalışır. Bu kelimeyi nasıl söylüyorsunuz? Bu ifade ne demek? Bunun telaffuzu nasıl falan filan. Yani yardım vermeye, yani cevap vermeye çalışır, yardım eder. Zamanı yoksa özür dilerim, müsait değilim, zamanım yok diye cevap ver. Her şeyi anlatır, durumunu anlatır. Ama Türk kızlarıyla konuşurken sus pus. Acaba neden onlar o kadar tuhaf? Türk kızları neden o kadar garip, kibirli ve kapalı? Salyangoz sanki. Ben de onları sanki zırhlarından çıkarmaya çalışıyorum. Sadece Türk kızlarla konuşsaydım Türkçem hiçbir zaman gelişmezdi. Ama Allah'tan Türkiye'de sadece kibirli kadınlar değil ama cömert, kibar, yardım etmeye hazır olan, yazışmaya, konuşmaya hazır olan erkekler de var. Tekrardan söyleyeyim, Türk kadınların hepsi böyledir demek istemiyorum. Ama çoğu gerçekten anlattığım gibi çok tuhaf bir şekilde davranıyor. Yani kibarlık, mimarlık yok. Tekrardan söyleyeyim. Ben Türk vatandaşı değilim. Türkiye'de yaşamıyorum. Ben yabancıyım. Belki her şeyi bilmiyorum. Belki Türkiye'de kızlarla konuşmak yasaktır. Belki Türkiye'de kızlar herkesle yani hep böyle davranıyor. Bilmiyorum. İşte böyle. Acaba siz ne düşünüyorsunuz? Durumu benden daha iyi biliyorsanız yorumlarda anlatabilir misiniz lütfen? Hoşça kalın. Görüşmek üzere.